Bugün kızımı aşıya götürüyorum. O bize geldiğinde daha bir aylıktı. Marmelat. Kızım nereye gidiyoruz? Uy kızım benim kızım. O da benim üçüncü çocuğum. Bu da Linaş'ım. Hadi gidelim bir tanem.
Ya taşı gidiyor seni.
Veterinerden inanılmaz korkuyor. İlk aşıya götürdüğümüzde de çok korkmuştu. Umarım bu kez sorun çıkarmaz. Hadi giy montunu anneciğim. Giy. Aferin kızıma. Otur bir yerinde.
Parka gitseydik keşke ya biz.
Sen bir sus ya.
Anne keşke parka git.
Çok konuşuyorsun. Hadi ayakkabılar nerede?
De.
O da getirmedim mi? Tamam getireyim. Çöpleri alayım. Sabahtan hava çok güzeldi. Biz dışarı çıktık, hava bozmaya başladı. Hadi kalk. Oy kızım benim. Korkma tamam mı? Korkma tamam mı aşkım? Aşılar sırayla mı oluyor?
Yani başlamasına göre mesela karma bir yapıldıysa 21 ile 30 gün içinde ikincisi yapılması lazım.
Biraz geciktirdik de biz bir ara geldik, siz kapalıydınız. O yapıldı.
Yoksa bir işe yaramaz. Ona göre ne zaman yapıldı, ne yapıldı bir bakalım.
Sıralı olması gerekiyor diyorsunuz.
Tabii ama mesela yani karma başlanmamış olsa şimdi kuduzu yaparız. Hatta ikisini birlikte bile yaparız.
Hı hı.
Sonra haftaya gerekli olanları var. Bir bakalım. Kaydı var değil mi? Burada mesela Arabada da gel bakalım.
Aha, marmelat var. Geçen çok korktum.
Kaç kiloydu geçen sefer?
915 gram.
Bakalım. Bakalım şimdi kaç oldu. Korkma korkma. Şu anda bu arkadaş 1 kilo 735 gram.
İyi mi?
İyi, gayet güzel gelişimi normal.
Vallahi löp.
Enerji biriktiriyor tamam. Kırk. Tırnaklarını kesin rahatsız ediyor mu?
Tırnaklarını biz kestik evde.
Siz kesiyorsunuz. Tamam. Şimdi ilacını hazırlayacağız.
Evet, çok çığlık atıyor ama zor.
Bir tutalım.
Tamam. Tüy dökmesini diyeceğim. Onun için de bir şey yapabilir miyiz?
Hı hı. Şimdi tüy dökmesinde hı hı.
Yeni yeni başladı dökmeye.
Şimdi yavru tüylerini atıyor üzerinden.
Hı hı.
Tüy dökmenin 4-5 sebepleri var. Bir de mevsim geçişinde yapacak hiçbir şey yok. Bol bol tarayacağız.
Hı.
Hani şey olayı yok. Bir iğne yapalım hiç tüy dökülmesin diye bizim de saçımız dökülüyor.
Hı.
Bu normal. Tüy çıkar, büyür, yaşlanır ve dökülür. Biz bunu tarayabiliriz. Mama ne kullanıyor bu arkadaşımız?
Mama 2 ile 12 ay arası olan mamalar var ya, kuru mama.
Hı hı. Royal Canin mi?
Onlardan alıyorum. Hı hı.
Tamam, güzel. Yani kaliteli bir mama yesin.
Hı hı.
İnternetten almayın. Sahte mamalar çok fazla var.
Ha, yok yok, oradan almıyorum.
Hani onları yediği müddetçe, yani mamanın nereden olduğunu bilmediğimiz müddetçe tüy problemiyle... Hadi bakalım el salla kameraya.
Biraz.
Bugün ensesini ellemiyoruz. 24 saat o ilaç emilecek, her yerine yayılacak.
Tamam. Hı hı.